Ben geldim. Merhabalar. Şimdi 21 Mart yeni ay haftasında hemen mini bir açılım yapıyorum. Beni takip edip likelayanlara gelsin ve kolektife açılım yapıyorum arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Hemen böyle bir ufak açılım yapalım. Affedici tavırda olanlar, maddiyatla ilgili konularda affedici tavırda olanlar, özellikle dişi enerjiler karşınızda olabilir. Denge kurmakta zorlanıyorsunuz ve denge kurmakta zorlandığınız haller içerisinde diliniz keskinleşiyor. Bunu da belirtmek isterim. Bu dilin keskinleşmesinden dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Lütfen sakin kalın. Bakın, bilinçaltında hareketlenme var. Maddiyatla ilgili denge sağlayamayan bir taraf var. Bir ipte cambaz gibisiniz. Her iki tarafı da idare etmeye çalışıyorsunuz. Sizi affeden insanların yüzünü kara çıkartmayın. Bunları belirtmek isterim. Sinirlerinize hakim olun bu süreçte. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.